Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe, Ekotürk muhabiri Suat Dural'ın sorularını cevapladı. İzliyoruz efendim.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat Mayıs ayı dış ticaret rakamlarını açıkladı. Yanımızda Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe var. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Mayıs ayında Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamını karşıladık. Hem Mayıs ayı ihracat rakamlarını hem de sene başından bu yana geçen 5 aylık ihracat rakamlarını, ihracat performansını bize değerlendirir misiniz?
Evet, bu ay çok güzel bir rakam geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nde söylediğiniz tarihinin hem yıl boyunca hem ay boyunca en yüksek rakamı. Hiçbir zaman 24.1 milyar doların altına imza atmadık. O yüzden bu koşulların, ekonomik koşulların hem dünyada hem Türkiye'de çok iyi olmadığı bir yerde üretici ve ihracatçılarımızın böyle bir rakama imza atması takdire şayan bir çalışmadır diye düşünüyorum. O yüzden emeği geçenlere teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. %10 üzerinde bir artış var. O da çok güzel. Özellikle bizim ortaya koymuş olduğumuz orta vadeli programda mutlak sürede diyoruz ki iki çift rakamlı bir şekilde ihracat artırmamız gerekiyor ki biz orta vadede yakalamış olduğu, istemiş olduğumuz zirveye yakalanmış olalım. 26 sektörümüz, hizmet ihracatçı ile beraber 27 sektörümüz var. 26 sektörümüzün 20'si artı yazmış. Sadece 6 eksi yazan sektörlerimiz var. Eğer ortadaki yaşamış olduğumuz özellikle rekabetçiliğimizi kaybettiğimiz noktada bir nebze de olsa önümüzdeki dönemlerde bir hareketlenme, bir destek falan olursa bence çok rahat bir şekilde bütün sektörlerimiz ikinci yarıda artı yazmaya başlar. Eğer bütün sektörlerimiz artı yazarsa ben inanıyorum ki Eylül sonrası, Haziran'da olma şansı yok. Temmuz'da sezon geçişlerinden dolayı Ağustos ve sonrasında çok daha iyi rakamlara, çift rakamlı büyümelere beraberce devam ederiz diye düşünüyorum.
Geride bıraktığımız haftada büyüme rakamlarını karşıladık. Türkiye beklentinin üzerinde bir büyüme gerçekleştirdi. Çeyreklik bazda da net ihracat bakımından uzun bir zaman sonra net ihracatın pozitif bir katkısını gördük. İhracat anlamında büyüme rakamlarını nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, yani Türkiye aslında beklentilerin üzerinde bir büyüme gerçekleştirdi. Uzun zamandan beri ihracatta ilk kez net ihracat 1.6, total ihracat %0.9 oranında biz destek verdi. Biz ihracatçılar olarak diyoruz ki %0.9 bize yetmez. Minimum belki de büyümemizin yarısını üretim ve ihracat tarafından gelmesi gerekiyor. Sanayiden gelmesi gerektiği. O zaman gerçekten ülkeyi farklı bir noktaya getiririz. Ama en azından artış olması büyük bir sevinç. Oradaki artış zaten özellikle üretim ve ihracattaki ortaya konmuş olan bu büyük rakamların o kapsamda sonucudur. Yani ilk 5 ayı değerlendirdiğimiz zaman %4,5 oranında ihracatın artış yapması otomatik olarak büyüme rakamlarına da yansıdı. İlk 5 aydaki rakamlara bakınca sadece bir ay o anlamda eksi yazdık. Şubat ve Mayıs aylarında en yüksek artışları oransal olarak yaptık. Sadece burada şunu belirteyim.
Eğer Türkiye'de girdi maliyetleriyle kur birbirine balans edilirse, paralel ilerlese biz çok daha başarılara beraberce 150 bin ihracatçı ile beraber imza atacağımıza inanıyorum.
Sayın Başkan, kurdan bahsetmişken uzun bir zamandır yatay seyreden bir döviz kuruyla karşı karşıyayız. İhracatçılar olarak bir döviz kuru beklentiniz var mıdır?
Ya beklenti olarak değil, sabit gitmesi, üretim maliyetlerinin arttığı bir yerde sabit gitmesi doğru değil. Çünkü biz rekabetçiliğimizi kaybediyoruz ki son dönemlerde herkes söylüyor, bütün her yerde hizmet sektörü olsun, mal sektörü olsun, Türkiye bütün Avrupa ülkelerine göre de %30 dolar bazında pahalı. Pahalı olması bu sürdürülebilir değil. Ya bir an önce özellikle enflasyonu dizgin altına alındıktan sonra, inanıyorum 2-3 ay içerisinde pik yapıp aşağı doğru indikten sonra artık kurun da normal seyrine gitmesi gerekiyor. Yani enflasyon %50 ise bir yıldaki enflasyon, biz onun eksi 5 puana da razıyız. En azından o paralellerde artması gerekiyor. %20 ise %20. Dolayısıyla aksi takdirde olmuş olduğunuz konumdan aşağı doğru inmiş olursunuz ve ülke pahalı kalır ve müşteriler Türkiye'yi yavaş yavaş terk eder. En büyük problemimiz şu anda bence bu. İnanıyorum ben o kapsamda Merkez Bankası Başkanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımıza o dengeyi de kısa zamanda kurarak ihracatçılara en büyük desteği sağlayacaklar.
Son sorum olmuş olsun. Avrupa'da Avrupa Merkez Bankası'nın yakın bir zamanda faiz indirim patikasını başlatacağı öngörülüyor. Avrupa pazarı Türkiye için, Türkiye ihracatçılar açısından büyük bir pazar aynı zamanda. Oradaki bir faiz döngüsü sizler için nasıl bir beklentiyi doğuruyor?
Avrupa'da tabii iyileşmesi, normalleşmesi en büyük, bugün rakamları da vardı. Mayıs ayında %57 ihracatımız Avrupa Birliği'ne yapmışız. Oradaki her iyileşme bizim rakamlarımızı yukarıya doğru çıkarır. Umuyorum ki Türkiye'de de şu anda faiz oranları %50. Piyasa normalleştikten sonra yavaş yavaş bu faiz oranlarının da aşağı doğru inmesi lazım. Çünkü bu faiz oranları ile hiç kimse üretim, yatırım kolay kolay yapmaz. Çünkü çok daha kolay. Yani elinizdeki olan şu o değeri bankaya koyduğunuz zaman %50 üretimden, ihracattan kazanma şansınız olmadığı bir noktada piyasa normalleştikçe o dengeyi yavaş yavaş bulacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Sayın Başkan.
Sağ olun.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe konuğumuzu, sözü yeniden stüdyoya bırakıyorum.
Efendim, bu röportajla beraber para